Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere Recep ayını anlatacağım inşallah. Recep ayı malumunuz yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi günü inşallah idrak edeceğiz. Peki Recep ayı nedir? Neler yapabiliriz bu ayda? Recep ayı Muharrem ayıyla başlayan, Zilhicce ayıyla sona eren kameri takvim aylarının yedincisi ve üç ayların da ilk ayıdır. Üç aylar neydi? Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı. Recep ayı aynı zamanda Ramazan ayının da müjdecisi, habercisidir. Peki Recep ayında bizler neler yapabiliriz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayına ulaştığında şöyle dua ederdi. Allah'ım Recep ayını bize bereketli ve mübarek eyle, bizleri Şaban ayına ve Ramazan ayına ulaştır. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban ayı benim ayımdır. Ramazan ayı ise müminlerin ayıdır. Recep ayı benim ayımdır diyor Allahu Teala. Peygamberimiz buyuruyor Recep ayı Allah'ın ayıdır. Peki nedir bu Recep ayı? Allah-u Teala normalde bire yedi yüz sevap veriyorsa değerli müminler, Bakara suresi iki yüz altmış birinci ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Allah yolunda mallarını harcayanların durumu yedi başak bitiren bir tane gibidir ki her başakta yüz tane vardır. Allah dilediğine kat kat fazlasını verir. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilir. Bakın, bir tohum ekiyoruz, bir iyilik yapıyoruz. O başak çıkıyor ve yedi tane de her bir tane de yüzden ne yapıyor? yedi yüz. İşte Allah yolunda böyle hayırda bulunanları da Allah-u Teala bire yedi yüz sevap veriyor. Şimdi bu Recep ayında ne oluyor biliyor musunuz? Kat be kat artıyor değerli müminler. Allah-u Teala'nın rahmeti sağanak sağanak yağıyor bu ayda. Peki Şaban ayı benim ayımdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Peygamberimiz Ramazan dışında en çok orucu Şaban ayında tuttuğu için öyle buyuruyor. Ve Ramazan ayı ise ümmetimin ayıdır buyuruyor. Ramazan'da bizler otuz gün oruç tutuyoruz. Şimdi gelelim Recep ayına. Recep ayında biz neler yapabiliriz? Recep ayında ibadetlerimizi çoğaltabiliriz değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Tövbe istiğfar yapabiliriz. Bol bol dua edebiliriz. İsteklerimizi Allah-u Teala'ya arz ederiz. Tefekkür ederiz. Halimize bir bakarız. Nasıl bir durumdayız? Davranışlarımız, fiillerimiz, hareketlerimiz bizi Allah'a yaklaştırıyor mu? Yoksa ondan uzaklaştırıyor mu? Kendimizi bir hesaba katalım, bir muhasebe edelim kendimizi. Bunları yapabiliriz değerli kardeşlerim. Hayır hasenat yapabiliriz. Bu mübarek ayı, Recep ayını İnşallah en güzel şekilde değerlendirelim. Oruç tutabiliriz. Sevgili Peygamberimiz de oruç tutmayı tavsiye etmiştir. Bu mübarek ayda oruç tutabiliriz. Bütün güzellikleri, iyilikleri yapabiliriz. İnşallah Rabbim bu aydan istifade edenlerden eylesin bizleri. Günahlarımızı affetsin, kusurlarımızı bağışlasın. Bizleri dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eylesin. Söyleyeceklerim bu kadar değerli kardeşlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, selametle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.